Merhaba arkadaşlar, ben LPSM Miniş'ten Azra. Bugün sizlere bu harika mutfağın yapılışını göstereceğim. Tabii ki mutfakla birlikte birkaç tane de aksesuarımız var. İlk önce kartondan duvarımı ve zeminimi keserek başlayacağım tabii ki. Duvarlarım 14 santim 18 santim ve zeminim de 18'e 18 santim. Bunları çıkarttığım renkli kağıtlarla kaplıyorum. Zeminin bu kısmını boş bıraktım. Zaten buraya tezgah gelecek, o yüzden sorun değil. Artık zeminimle duvarlarımı birbirine yapıştırabilirim. Tezgah için iki tane farklı uzunluklarda karton kestim ancak ikisinin de eni 4 santim. Bunları L bir şekilde yapıştırmayı düşünüyorum. Yine internetten çıkardığım mermer görünümlü bir kağıtla kaplayacağım. Sıra lavabo yapımında. Lavabo için ben bu ilaç kutusunu kullanacağım. Ve bu yüzden tam onun boyutlarında bir delik açmam gerek. Tabii ki lavabo bu kadar derin olamayacağı için birazcık kısaltıyorum. Ve altındaki boşluğu doldurmak için de bu kapağı yapıştıracağım. Şimdi de siyah bir oje yardımıyla içini boyuyorum. Dilerseniz birinci kat kurduktan sonra ikinci katı geçebilirsiniz. Çünkü böyle daha parlak duruyor. Bir de lavabo deliğine ihtiyacımız var tabii ki. Bunun için delgeç yardımıyla bu gümüş evayı deleceğim. Ve bu küçük yuvarlağı ortasına yapıştıracağım.
Lavabom hazır. Artık lavaboyu tezgahtaki deliğe yerleştirebilirim. Tabii ki tezgahların bir de ayaklara ihtiyacı var. Bunun için hepsi 3 santim boyunda farklı farklı kartonlar kestim ve bunları gümüş evayla kapladım. Daha sonra tezgahları da L bir şekilde birbirine yapıştırdım. Artık dolap ve çekmecelerin yapımına geçebiliriz. Ben bunun için gümüş rengine çok yakışacağını düşündüğüm pembe renkte bir eva kullanacağım. İki tane kalıp çıkardım. Birisi çekmeceler için, birisi de dolap kapakları için. Bunlardan yeteri sayıda çizip keseceğim. İşte bence çok güzel oldu. Artık kulpların yapımına geçebiliriz. Kulplar için yine delgeçle kestiğim siyah evalarım var. Ancak bu sefer kestiğim bu yuvarlakları kulba daha çok benzesin diye ortasından tekrar keseceğim. Evet, kulpları da yapıştırınca bence harika oldular. Ama tam bunları yaptıktan sonra aklıma bir şey geldi. Normalde fırın için bir kısmı boş bırakacaktım ama maalesef bunu yapmayı unutmuştum. Bu yüzden iki tane çekmeceyi sökmek zorunda kaldım ve bunu yaparken çok canım acıdı. Yine de fırın için yer açmam gerekiyordu. Daha sonra bu boşluğa dikdörtgen bir siyah evayı yapıştıracağım. Ve fırının kulbu olması için de bu gümüş renkteki evayı üstüne yapıştıracağım. Evet, unuttuğum başka bir şey yoksa mutfağımız hazır. Şimdi fırının üstüne bir ocak yapacağım. Bunun için bir hap tabletini kullanacağım. Dörtlü bir kısmı kesiyorum. Arkasını iyice temizledikten sonra birazcık düzeltiyorum. Boyutları da oldu. Artık boyamaya geçebilirim. Yine siyah bir oje kullanarak boyayacağım. Daha çok fırına benzemesi için ocakların üstüne ince evalar yapıştırabilirsiniz. Daha gerçekçi duruyor bu şekilde.
Şimdi buzdolabına geçelim. Buzdolabı için iki tane aynı boyutlarda dikdörtgen ve bir de şerit kestim. Bunları videodaki gibi birbirine yapıştırıyorum. Ve fazlalıkları kesiyorum. Buzdolabımız neredeyse hazır. Tabii ki iki tane kulba ihtiyacı var. Bunun için yine fırın kulbunda olduğu gibi köşeleri hafif kesik iki tane kulp kullanacağım. Dilerseniz buzdolabınızın üstünü süsleyebilirsiniz. Ben iki tane post-it ve bir de resim koydum. Şimdi cam yapımına geçebiliriz. Bu şekilde bir manzara resmi çıkardım. Ve çeyrek dairelerden perde yapacağım. Bunun için kestiğim bu keçeleri yelpaze şeklinde katlıyorum. Ve perdelerim hazır. Üst tarafında kalan boşluğa ise bu şeridi yapıştıracağım. Şimdi bir raf yapalım dilerseniz. Bunun için dikdörtgen şeklinde kestiğim bir mukavvayı keçe ile kaplıyorum. Kenarlarındaki ve arkasındaki fazlalıkları kesiyorum ve daha sonra etrafına bir şerit yapıştırıyorum. Hepsinden sonra artık duvara yapıştırabilirim. Evet, mutfağımızın eşyaları hazır. Artık küçük aksesuarlara geçebiliriz. Ben bir sünger yapmakla başlayacağım. Bunun için gerçek bir süngerin üstündeki o yeşil sert kısmı kullanacağım. Tabii ki hepsini değil, çok küçük bir parçada işimizi görür. Kestiğim bu parçayı sarı renkteki bir evanın üstüne yapıştıracağım. Ve daha sonra fazlalıkları kesince süngeriniz hazır. Şimdi de tava yapalım isterseniz. Ben yine bu ilaç kutularından birini kullanacağım. En dibini kestim ve içini siyah ojeyle boyadım.
Kenarını tutmak için dikdörtgene benzer bir eva yapıştırıyorum. Ve tavamız hazır. Şimdi bir de tencere yapacağım. Bunu da yine bir ilaç kutusundan yapıyorum. Üstüne onunla aynı boyutlarda bir kapak kestim. Tenceremiz hazır. Yanlarını tutmak için yarım daire şeklinde iki tane parça yapıştırdım. Ve kapağı tutmak için de yuvarladığım bir eva şeridini yapıştırdım. Şimdi kettle yapacağım ve bunun için bu kolonya şişesinin kapağını kullanacağım. Siyah oje yardımıyla boyuyorum. Bu kururken kettle'ın altını yapacağım. Bunun için yuvarlak siyah bir simli eva kestim. Ve şerit şeklinde kestiğim başka bir evayı bu şekilde katlayarak ortasına yapıştıracağım. Bu sırada kettle'ımızın üstü de kurudu. Her kettle'da olan bu şekilde içindeki su seviyesini gösteren bir cam var. Bu yüzden bunu yapıştıracağım. Ve kettle'ımız hazır. Şimdi sıra kepçe yapımında. Bunun için yine bir hap tabletinden bir kısım kesiyorum. Ve kenarlarındaki kısmı da yine keserek atıyorum. Tutmak için bir eva yapıştırdığımızda kepçemiz hazır. Bu kısım silikonun sıcağından dolayı biraz eridi ama bence kötü durmuyor. Şimdi benim videodaki en sevdiğim parçaya geçebiliriz. Havlu kağıt yapımı. Bunun için gerçek bir havlu kağıttan bir şerit kestim. Ve yine onunla aynı boyutlarda bir mukavva kestim. Bu mukavvayı yuvarlayıp birbirine yapıştırıyorum. Artık havlu kağıdı da etrafına dolayabilirim. Ve daha sağlam durması için videoda gösterdiğim yerlerden yapıştırıyorum.
Ve son olarak iki tane kavanoz yapacağım. Bunlar için dikdörtgen şeklinde kestiğim evaları birbirine yapıştırıyorum. Daha sonra üstlerine kapaklarını yapıştırıyorum. Ve yine delgeçle elde ettiğim bir parçayı da üstüne yapıştırıyorum. Halıyı da yerleştirdikten sonra mutfağımız tamamen hazır. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir çünkü ben yaparken cidden çok eğlendim. Daha fazla kendin yap videosunun gelmesini isterseniz videoyu beğenmeyi ve yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum, takipte kalın.